Size siyasetin iç yüzünü göstermek istiyorum. Pek tabii bunu ülkemiz siyasetiyle yapamam ama sizi Amerika'ya götürebilirim. Ki inanın bana dünyanın çoğu yerinde az sonra anlatacaklarım geçmişte yaşandı, şu an yaşanıyor ve gelecekte de yaşanacak şeyler olacak. 1970'lerin sonunda Amerika'da siyaset sahnesini sarsan skandalların gölgesi uzamıştı. Bu dönemde kulislerde bazı politikacıların organize suç dünyasıyla çıkar ilişkileri kurduğu fısıltıları dolaşıyordu. Dolayısıyla insanların siyasilere olan güveni de azalmıştı. Ama istemeden de olsa bu güven daha da sarsılacaktı. İşte bu vakitlerde FBI, kamu düzenini yeniden tesis etmek ve yozlaşmış siyasetin köküne inmek amacıyla ezber bozan bir plan hazırlamıştı. Suç dünyasının izini sürmekte uzman ajanlar, 1978 yılında ABSCAM Kod adlı gizli operasyonu başlattığında aslında hedefleri yasa dışı sanat eseri kaçakçılığını ve organize suç faaliyetlerini ortaya çıkartmaktı. Ama muhtemelen onlar bile işin bu kadar büyüyeceğini tahmin etmemişlerdi. Operasyon başladığında ilk istihbaratlar New York'ta mafya bağlantılı bazı isimlerin çalıntı eserler ve sahte, karşılığı olmayan tahviller üzerinden büyük vurgunlar planladığını gösteriyordu. FBI bu ipuçlarını takip ederek sadece suç şebekelerini değil, onlarla iş tutan beyaz yakalıları da ortaya çıkarmak için kolları sıvamıştı. Ama yöntemleri alışılmadık şekilde filmlerden çıkmışçasına olacaktı. FBI direktörlüğü büyük balığı yakalamak için küçük yemler feda edilir anlayışıyla hareket etmiş ve suç dünyasının içinden bir ismi de plana dahil etmeye karar vermişti. O dönem dolandırıcılıktan hüküm giymiş ve hapiste olan Melvin Weinberg adlı usta bir sahtekar FBI tarafından işbirliği teklif edilerek operasyon ekibine alınmıştı. Melvin de tam bir jokerdi aslında. Bir suçluydu ama şiddet içeren bir suç kaydı bulunmuyordu. Sahte yatırım fonları, dolandırıcılık, Ponzi sahtekarlığı gibi finansal dolandırıcılıklardan tutuklanmıştı ama icraatlerinin miktarları yüklü ve uslanmaz bir adam olunca cezası da epey kalınlaşmıştı. Ta ki operasyon için gereken uygun tipin o olduğu düşünülene kadar. Weinberg'in motivasyonu hem özgürlüğünü geri kazanmak hem de yüklü bir ödül koparmaktı. Zira FBI operasyonun sonunda kendisine ceza indirimi ve ödeme vaadinde bulunmuştu. İşte böylece suç dünyası ile kolluk kuvvetleri arasında ilginç bir işbirliği kurulmuştu. FBI ajanları ve Melvin, Abdul Enterprises adında hayali bir şirket kurarak işe koyulmuşlardı. Bu şirketin sözde sahibi Kambir Abdülrahman, Orta Doğulu zengin bir şeyhidi ve Amerika'da yatırım fırsatları arıyordu. Yatırımların yasal olup olmaması önemli değildi. Sözde şeyhin çok parası vardı ve bu paraya fazlasını eklemek için daha fazla para dağıtmaya hazırdı. Yani böyle lanse edilecekti işte.
Operasyonun adı olan ABSCAM de buradan geliyordu zaten. Abdül ve İngilizce'deki dolandırıcılık manasına gelen scam kelimelerinin birleşimi, yani Abdül'ün dolandırıcılığı anlamındaki bir kod adıydı. Velhasıl sahte şey aslında FBI'nin sahte tablo, sanat eseri ve hisse, tahvil gibi kıymetlerin satıcılarını avlamak için sahneye sürdüğü bir piyondu. Lakin bu kurgu hızlıca ve beklenmedik şekilde başka bir şeye evrilecekti. 1978 yılında FBI, ABSCAM operasyonunda standart yöntemlerin ötesine geçen yaratıcı taktikler kullanmıştı anlayacağınız üzere. İlk adım olarak Melvin Weinberg'in dolandırıcılık konusundaki deneyimini kendi lehlerine çevirmişlerdi. Abdul Enterprises Ltd şirketi kurulmuştu. Hatta operasyon için 1 milyon dolar fon ayrılmış ve ava öyle çıkılmıştı. Melvin FBI gözetiminde Abdul Enterprises adlı sahte şirketin ABD temsilcisi olmuştu. Böylece Weinberg ve FBI ajanları lüks kıyafetler içinde kendilerini Abdül isimli Arap yatırımcının temsilcileri olarak tanıtıyor ve dolandırıcıların güvenlerini kazanmaya çalışıyorlardı. Bu aldatmaca o kadar ustacaydı ki birçok kişi karşılarındakinin gerçek zengin şeyhin adamları olduğuna inanıyordu. FBI ajanları buluşmalarında hep gösterişli bir hava vermeye özen gösteriyor, onlara ayrılan fonu kullanmaktan çekinmeyerek gerçekten zengin iş adamının temsilcileri gibi takılıyorlardı. Örneğin New York'ta John F. Kennedy Havalimanı yakınlarındaki lüks bir otel suite'i, Washington ve Philadelphia'daki bazı lüks ofisler gizli görüşmeler için kiralanmıştı. Bu mekanlar duvarların ardında saklanan gizli kameralarla donatılmış ve her şeyin saniye saniye kayıt altına alınması amaçlanmıştı. Abdül'ün temsilcileri New York'un yeraltı dünyasındaki tipleriyle görüşmeye ve bilmiyormuş gibi yaparak çalıntı yahut sahte sanat eserleri için pazarlık yapmaya başlamışlardı. Muhbir Melvin dolandırıcılık dünyasındaki tanıdıkları aracılığıyla şeyhin daha çok sanat eseri aradığını etrafa duyuruyor ve ekipler adeta pusuya yatıyordu. Yapılan görüşmede milyonluk pazarlıklar yapılıyor ve suç dünyasındaki tipler karşılarındakinin kim olduklarını bilmeden bir bir yeni eserler çıkartıyordu. FBI ise bu tiplerle görüşüp olayları kayda alıyordu ama mevzu açığa çıkmasın diye de henüz kimseye dokunmuyor, içeri almıyorlardı. Kısa sürede yan kesiciler ve mafya simsarları bu sahte müşteriye ilgi göstermeye devam etmişti. Sonra FBI düğmeye basmış ve birkaç ay içinde milyon dolarlar değerindeki çalıntı tabloları satın alıyor gibi yaparak ele geçirmeyi başarmıştı. Bu ilk başarı da hem operasyona yeni güven hem de yeni fikirler kazandırmıştı. Ardından aynı taktik Wall Street'in arka sokaklarında uygulanmış, sahte şeyhin parası bu kez sahte hisse senedi ve tahvillere yönelmiş gibi yapılmıştı. Sonuçta yine FBI lehineydi. Yaklaşık 600 milyon dolarlık sahte değersiz kağıdın piyasaya sürülmesi bu sayede engellenmişti. Ama operasyonda fark edilen, işte o kimsenin tahmin etmediği çok daha farklı bir durum ortaya çıkmaya başlamıştı.
Ajanlar kurguladıkları senaryoya göre Suudi Arabistanlı hayali yatırımcının ABD'de çeşitli iş fırsatları aradığını ancak bürokratik engelleri aşmak için doğru kişilerle çalışmaya istekli olduğunu söylüyorlardı. Buradaki doğruyu anlayın artık. Dolandırıcılardan bazıları da birkaç siyasi tanıdık var, onlarla çözeriz, rahat olun minvalinde şeyhin temsilcilerine yani ajanlara siyasi bağlantılarını sunmayı teklif ediyordu. İşte bu aşamalardan sonra FBI işin sadece yer altındaki birkaç düzenbazla bitmeyeceğini fark etmeye başlamıştı. Bir dolandırıcının niye ve nasıl siyasi bağlantısı vardı ki? FBI'ın sahte senet için görüştüğü tiplerden birisi temsilcilere güzel bir fikir sunmuştu. Bu Arap yatırımcı madem bu kadar paraya kıyıyordu, o zaman neden Atlantic City'de bir kumarhane açmasındı? 1970'lerin sonunda Atlantic City yeni yeni kumarhaneleriyle ünleniyordu ve bu işler için gerekli lisanslar yani kumarhane ruhsatları altın değerindeydi. Ve o siyasi bağlantıları olan düzenbazların bağlantılarına ulaşmak elzem duruma gelmişti. Yani FBI ajanlarının kulağına gelen bu kumarhane önerisi operasyona yeni bir yön vermişti. Melvin suç aleminde ironik şekilde güvenilir bir dolandırıcı olarak tanındığı için çevresine Abdul Enterprises adındaki şirketin Atlantic City'de kumar sektörüne girmek istediğini yaymaya başlamıştı. Yani bu yayma şekli suç dünyasından çok o dünyadaki tiplerle iş yürüten siyasilere yönelikti aslında. Sonuçta o camianın güvenilir ve tanınan kalpazanlarındandı. Haliyle kimse onun bir muhbire dönüştüğünü bilmiyordu. Ama haber hızla yayılınca çok geçmeden FBI'ın beklediği balık oltaya yaklaşmıştı. New Jersey Eyalet Senatosu'nda da etkili bir isim olan Camden Şehri Belediye Başkanı Angelo Arietti bu bol paralı şeyh hakkında duyduklarına kayıtsız kalamamıştı. Hatta direkt şeyhin temsilcilerine haber uçurup ihtiyaçları olan lisansı ayarlayabilirim, Atlantic City'yi onlara ben teslim edebilirim diyerek gözlerini para bürümüş şekilde şovunu da yapmıştı. Bu sözde yatırımcıları gerçek sanan Arietti, lisans için gerekli diğer kurumlara rüşvet ayarlamakla birlikte payını almayı planlıyordu. FBI ajanları içinde Arietti, leşe dönüşmüş Amerikan siyasetinin kapılarını aralayacak olan bulunmaz bir nimetti. Çünkü kendisi çevresinde iş bitirici olarak bilinen, ilişkileri güçlü bir politikacıydı. Yani o bu işi yapmaya kalkışıyorsa etrafındakiler kim bilir neler yapıyordu. Böylece artık operasyonun ikinci perdesi açılıyordu. Hedef kameralar eşliğinde güçlü politikacıların rüşveti kabul ettiği anları ölümsüzleştirmek ve suçüstü yapmaktı. Ve o gün geldiğinde başarmışlardı da. Sözde dürüst politikacı rüşveti aldıktan sonra onlara seve seve lisans verebileceğini söylemişti. Tabii tüm bunlar onun haberi olmasa da sözde şeyhin sözde temsilcileri tarafından an be an kaydediliyordu. Sıra Washington'daki daha büyük balıkları test etmeye gelmişti.
Atlantic City kumarhane rüşveti vaadi adeta Pandora'nın kutusunu açmıştı. Angelo Erietti'nin işbirliğiyle FBI bir dizi federal ve yerel politikacıyı teker teker ağına düşürmüştü. Erietti ilk yakayı ele veren isim olarak kayıtlara geçerken maalesef yalnız kalmamıştı. Aksine başkalarını da aynı tuzağa çekmek için bir köprü olmuştu. FBI'ın hayali Arap yatırımcısına inanıp yasa dışı teklifi kabul eden siyasetçiler arasında bir ABD senatörü ve bir düzineye yakın Temsilciler Meclisi üyesi yani milletvekili ile yerel bir yönetici de vardı. Bu isimlerin her biri Amerikan siyasetinde önemli mevkilere sahip kişilerdi ve halk tarafından seçilip oraya getirilen, ayrıca yüklü maaşlar alan insanlardı. Kimi 30 yıllık tecrübeli bir kongre üyesi, kimi genç ve yükselme hırsıyla dolu bir politikacıydı. Ama hepsinin ortak noktası teklif edilen paranın cazibesine çok zorlamadan kapılmış olmalarıydı. Rüşveti başta kabul eden Erietti'nin yönlendirmesiyle bu sefer New Jersey'nin etkili senatörü Harrison Williams bu tuzağa düşen ikinci enayi siyasiydi. Aslında başta temkinliydi ama bu temkin hakkı olmayan parayı alıp almamakla ilgili değildi. Yakalanır mıyım korkusuyla ilgiliydi. Ama FBI ona doğrudan nakit teklif etmek yerine daha ince bir yol izlemişti. Senatöre şeyhin ortak olacağı bir titanyum madeni projesinden %18 hissedar olma fırsatı sunulmuştu. Williams da karşılığında bu projenin devlet ihalesinden şeyhe verilmesini sağlayacak ve onun ABD'de oturma izni almasına yardımcı olacaktı. Tüm bunları yapmak senatör için çocuk oyuncağıydı ve zaten o da gözlerinde yanan dolar işaretleriyle teklifi kabul etmişti. Ama haliyle tüm bu görüşmelerin kayıt altına alındığı hakkında en ufak bir fikri yoktu. 1980 yılına gelindiğinde Williams ABD tarihinde görevdeyken suç işlemekten hüküm giyen nadir senatörlerden birisi olacaktı. Ancak operasyona yakalanan diğer isimler arasında temsilciler meclis üyeleri yani milletvekilleri öne çıkıyordu. Çünkü bir iki değil, neredeyse 10 tane milletvekili onlara götürülen bu rüşvet teklifini kabul edip 50'şer 100'er bin dolarları gözlerini kırpmadan ceplerine koymuşlardı. 2-3 yıllık süreçte farklı eyaletlerde sınanan meclis üyelerinin tamamı kayıt altına alınmıştı. Hatta kayıtlarda geçen Philadelphia bölgesini temsil eden Demokrat Michael Ozzie Myers'in rüşvet parasını cebine indirirken ağzından çıkan "paran varsa kralsın" gibi bir sözü hafızalara kazınmıştı. Bu küstah ifade siyaset meydanlarındaki gücün yanlış ellerden nasıl basitçe harcanabileceğini gözler önüne sürüyordu. Bir diğer milletvekili John Yannetre ise teklifi duyduğunda "Kanımda hırsızlık var, bir dakikada kabul ederim" diyerek insanın midesini bulandıran yavşamış tavrı bir kez daha gösteriyordu.
Yani herkes yolundaydı kısaca. Kimsenin gocunduğu falan da yoktu. Aksine duyduğunuz, gördüğünüz üzere yüzsüzlük had safhadaydı. Tek tek hepsi kayıt altındaydı ama en salak, bir yandan da akıllıca savunma Floridalı vekil Richard Kelly'den gelmişti. Rüşvet toplantısında parayı alırken kameraya yakalanmış, sonra da kendince FBI'nin tuzağına düşmediğini, tam tersine etrafındaki şüpheli tipleri kendi araştırmak için numara yaptığını iddia ederek durumdan yırtmaya çalışmıştı. Yani karşısındakileri rüşvetten içeri atabilmek için o parayı almışmış gibi bir dizi saçmalıklar silsilesiydi bunlar. Ama karşısında 5 yaşında bir çocuk yoktu tabi. Senatörlerden belediye başkanlarına, jüri üyesinden göçmenlik bürosu yetkilisine, bürokrasinin tüm alanlarından isimler mevcuttu. Sonuç olarak da toplamda 19 kişi ABSCAM soruşturması kapsamında suçlanarak mahkeme karşısına çıkmıştı. Bu siyasiler yargılama sürecinde kendilerini kurtarmak için saçma da olsa çeşitli savunmalar ileri sürmekten de çekinmemişlerdi. Ortak bahaneleri yani savları da FBI'nin kendilerine tuzak kurduğu yönündeydi. Avukatları müvekkillerinin normalde böyle bir suç işlemeyeceğini ama FBI ajanlarının adeta onları yemlediğini ve suça teşvik ettiğini savunuyordu. Hatta rüşveti kabul eden koskoca senatör bile o dönemde ABD başkanlık yarışında diğer adayı desteklemediği için bir komploya kurban gittiğini söylüyor. Yine hatta ona vaat edilen rüşvet hisseleri artık değersiz olduğu için teknik olarak rüşvet almamış olduğunu iddia ediyordu. Yersen. Tüm siyasiler kuyruğunu sıkıştırmış bir şekilde bu işten yırtmaya çalışıyorlardı. Ancak gün gibi aşikar olan gerçek kameraların önünde para alışverişinin gerçekleşmiş olmasıydı. FBI'nin tuzağına düşen bu isimler Amerikan tarihinde eşi görülmemiş bir yolsuzluk operasyonunun başrolleri haline gelmişlerdi. 1980 Şubat'ında ABSCAM operasyonunun detayları kamuoyuna sızdığında haliyle ülke çapında şok etkisi yaratmıştı. 19 kişinin tutuklandığı olayın manşetlerinde bir rüşvet çarkı ortaya çıkarıldığı yazıyor. Halk seçtikleri temsilcilerin bu denli kolay satın alınabildiğini görmenin öfke ve utancını yaşıyordu. Çünkü ortada reddedilmesi, saklanması mümkün olmayan bir operasyon kanıtlarıyla alenen duruyordu. Bazı dangalaklar gizli kameralarla kayıt yapılıp tuzak kurulmasının ya da siyasilerin teşvik edilişinin etik olup olmadığını tartışmaya çalışsa da adamlar basbayağı yiyordu halkın parasını işte. Fakat hukuki süreçte en az operasyonun kendisi kadar çetin geçecekti. Soruşturmada adı geçen herkes ayrı ayrı mahkemeye çıkartılıyordu. Davalar 1980'den 81 yılına kadar sürmüştü. Yargının içerisindeki meclis üyeleri içerisinde bulundukları sistemler tarafından yargılanıyorlardı. Yani geçen hafta kahve içtiğiniz arkadaşınız yahut kıdem olarak altınız artık karşınızdaydı. Nitekim ve maalesef mahkeme bu suçluların kuvvetli ilişkileri olanlarından bazılarının cezalarını FBI tuzak kurmuştur diyerek bozmuş ve mahkumiyet kararlarını iptal etmişti. Halk, gazeteciler, FBI ajanları derken hatta Türkiye'de yaşamasak biz de dahil olabilirdik ama velhasıl herkes bu tutuksuzluk kararına şok olmuştu.
Tamam, bunların hepsi güçlü insanlardı ama sonuç ve kayıtlar da ortadaydı. Böylece bu adamların farklı şehirlerde görülen davalarındaki yargıçlar jüriden suçludur oyu çıksa dahi kararı reddedip tutuksuzluklarına hükmediyordu. Mesele aynıydı işte. Yerseniz FBI o kameralar önünde rüşvet alan pişkin adamlara tuzak kurmuştu. Ama neyse ki her yerde olduğu gibi orada da dürüst insanlar bulmak mümkündü ki Adalet Bakanlığı alt mahkemelerin beraat yönündeki kararlarını hızla temyize taşımış, yani verilen bu kararların incelenmesini talep etmişti. Ki doğal olarak mevzu başroldeki o milletvekillerinden de yukarıdaki makamlara gidince federal temyiz mahkemeleri FBI'nin yöntemi yasal sınırlar içindeydi diyerek alt mahkeme kararlarını bozmuş ve sanıkların suçlu bulunduğu hükmünü yeniden tesis etmişti. Yani tüm mahkumiyet kararları artık kesindi ve yakalanan politikacılar şükür ki hapse gönderilmişti. Sonuç olarak rüşvet skandalına karışan seçilmişler siyasi kariyerlerinin sonuna gelseler de aldıkları hapis cezaları genelde 3 yıla kadar olmuştu. Ve maalesef çoğu iyi halle 1-2 yıl içerisinde tahliye olacaktı. Ama öyle ya da böyle, yeterli veya değil, bir şekilde birileri için adalet kurşunu isabet etmişti işte. ABSCAM operasyonu o vakte kadar doğru düzgün benzeri görülmemiş bir işleyişte yapılmış ve başarıyla sonuçlanmıştı. Tamam, biliyorum. Benim de aklıma ilk gelen bizim ülkemizde olsaydı nasıl olurdu sorusuydu ama lütfen yorumlarda parti bazlı kavgayı bırakın. Konuşun, tartışın, düşüncelerinizi yorumlarda görmeyi çok istiyorum ama inanın bana o yorumlarda savunacağınız, dövüşeceğiniz, küfürler edeceğiniz herhangi bir partinin umrunda dahi olmayacaksınız. Yani lütfen kendinizi boş yere yorup strese sokmayın. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi, görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya dek iyi olun.